Bir zamanlar Toca Boca Dünyası diye bir yer varmış ve orada 3 kişi yaşıyormuş. 1, 2, 3 ve kayıt. Hepinize merhaba arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle ne yapıyoruz? Ev vlogu yapıyoruz ve bu benim ilk videom. Umarım beğenirsiniz. Evet, burada asansör falan var. Burada benim oynadığım yer var. Çıkış kapı. Anahtarımız falan. Burada birkaç kişi yatıyor. Bura bizim yatak odamız sayılır yani. Evet, burada benim bir tane şeyim var. Böyle bir şey yaptım. Oyuncaklarım falan. Tuvalet. Bodrum denir buraya. Hemen hızlı olayım. Koş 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 koş. İkinci kat. Evet, ikinci kata geldik. Bu eve yeni taşındığımızdan dolayı çoğu yer dolu olmayabilir. Burası böyle mangal falan var. Koş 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 koş. Burada mutfak var. Enerji içeceği içeyim. Birazcık canım çekti. Burada da var. Böyle gözekliyorum. Havada birazcık soğuk. Açayım şunu. Buraya kedi medi alırsak onun odası olur. Burası da salon. Açık bırakmışlar yine. Neyse işte böyle. Umarım beğenmişsinizdir. Salon burada. İzlediyseniz de beğendiyseniz de güzel. Abone olmayı unutmayın. Bay bay. Oh be, umarım iyi olur. O kadar uğraştım vallahi. Of, birazcık bekleyeyim bakayım. Yükleyeyim şunu, dur bir bırak yere. Yükledim. Waffle da varmış, yiyeyim bari. Kim yaptıysa eline sağlık. 2 saat sonra. Of, kaç saat geçti ya. Umarım güzel bir görüntüleme ve like olmuştur. Bu ne? Dur bir dakika. 1K'ymış. Bir dakika. Ne? 1K mı? Hem like ve görüntüleme 1K. Hemen göstermeliyim. <laughs> Kıskandıracağım. Koş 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 koş. Uyansana be. Anam.
Ha. Ya korkuttun beni ya. Niye yapıyorsun böyle? Ya. Yahu bak şimdi neden uyandırdım biliyor musun? Niye? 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 Ya ben soruyorum ne? Niye? Niye? Çünkü ilk videom 1K görüntüleme ve 1K like almış. Hadi be. Ver bakayım. Nasıl? Ne sandın? Güzel video çekiyorum. Bir dakika, yoksa bizim paramız mı olacak? Bilemem. Ay bu da çok güzel ya. Ya birazcık daha video çeksene. İşine gelince öyle, sonra çekeceğim. Akşam oldu ya. O da doğru, neyse. Hadi yatak o zaman. Yatak o zaman harbi. Dur bari şunu sonra içerim, asidi kaçar ama neyse. Of. Şu kıyafetim nerede benim ya? Hangisiydi benim kıyafetim, unuttum. Benimkini giyme ya, tüf tamam he. Seninkini niye giymem ben, salak mıyım? Hop şunu şöyle. Ya yazsana ya. Niye bana bakıyorsun, deli misin? He deliyim. Uyumaya çalışıyorum burada. Ben de senin eşyalarını düzeltiyorum burada. İşin gücün benimle gıcıklık yapmak ya. Üf, uyuyacağım ben. Ben de uyuyacağım hadi ya. Üf. Ve birinci gün böyleydi. Umarım beğenmişsiniz arkadaşlar. Birinci günlük videom böyleydi. Aslında ilk videom değil bu ama. Umarım beğenmişsinizdir. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.